Lady Gaga uçup gitti gerçekten ha?
Evet ama bayağı üzgündü uçarken.
Niye?
Kolay mı? Kaç zamandır barındığı evden göçüp gitti yavrucak.
Belki yine geri döner.
Sanmam.
Sen niye geri döndün?
Lady Gaga ile mi kıyaslıyorsun sen beni?
Biz geldik.
Kimse yok mu?
Oho, bunlar yine arazi olmuş ya.
Sorma ya. Yine iş başa düştü.
Düştü de. Bak aklıma ne geldi. İşe başlamadan önce süper bir fikrim var.
Allah Allah, neymiş o?
Hakkı Bey almamızı ister misiniz?
Sen burada kal.
Sana yalan söyledim Deniz. Baştan beri kararımı hiç değiştirmemiştim aslında. Gitmekten hiç vazgeçmemiştim ama yalan söylemek zorunda kaldım. Gideceğim deseydim beni zorlayacaktınız. Engel olmaya kalkacaktınız. İşte bu yüzden sessiz sedasız gidiyoruz. Lerzan Hanım ayarladı her şeyi. Yani gideceğimiz yerde bir sıkıntı çekmeyeceğiz. İnan bana böylesi herkes için daha iyi. Senin için de, Derya için de. İtiraf etmem gerekirse Deniz, gitme nedenlerimden biri de sana yenilmekten korkuyor olmam. Her seferinde yeniden kapıldım çünkü ben sana. Bir daha asla derken yine senin yanında buldum kendimi. Bunu bir kez daha yapmaya gücüm yok artık. Bir kez daha dağılırsam toparlayamam kendimi, mahvolurum. Çok güzel bir çifttik biz. Gerçekten çok güzeldik. Ama sen her şeyi mahvettin.
Baştan başlamak ister misin?
Baştan derken?
Ne bileyim, normal insanlar gibi öyle hani didişmeden, birbirimizi yemeden, nerelisin filan.
Olur ama önce sen başla.
Ben başlamam. Sen zaten benimle ilgili her şeyi öğrenmişsin. Sen başla.
Peki. Ama nereden başlayacağımı bilmiyorum ki.
Ailenden başla istersen anlat.
Mesela babandan. Kimdir? Nasıl bir adamdır?
Hayır, yer altında buzun içindeydiler. Ben olmasaydım çoktan donmuşlardı.
Deniz, Derya gelmedi mi?
Sid, neler yaşadığını biliyorum. Senin de bir gün ailen olacak.
Aa, neden?
Hoş bir kızla tanışacaksın. Hayattan fazla bir şey beklemeyen, seçme şansı olmayan, koku alamayan.
Aslında Manny'nin demek istediği... Tamam anladım, onları geri götüreceğim. Sizin aileniz var ve ben de yalnız kalmalıyım. Tek başıma. Yalnızlar rıhtımında demirli. Buz içinde. Ebediyen. Bir başıma, yapayalnız ben.
Bu kadar yalnızlık da fazla.
Kesinlikle. Sid, bekle.
Hayır hayır, bırak, bir şey olmaz. Yakında toparlanır. Sid gibileri hiçbir şey fazla etkilemez.
Sizi neden geri götürecekmişim ki? Ben çocuklara bayılırım. Huzurlu biriyim ben. Sevecenim, ilgiliyim. Siz ne diyorsunuz?
Nefret ediyorum senden. Nefret ediyorum senden dedim. Nefret ediyorum kendimden, seni sevdiğim için nefret ediyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.